Ben hayatımda hiç bu kadar aşağılanmadım. Gözümün içine baka baka ezdi beni. Ya demedi ki neyin var? Bir şey mi oldu diye sormadı bile.
Bilmiyormuş gibi konuşma dedi. Demez tabii. Abimin gözünde hangimizin değeri var ki?
Ben herhangi biri değilim. Ben onun karısıyım. Ömrümü verdim ben ona. Kazım'ın kalbinde kesin biri var. Öğreneceğim, bana ettiği o lafları teker teker yedireceğim. Bu yalıyı da onun tepesine yıkacağım.
Sen bir şey yapmayacaksın. Gidip kendini top...
Hayır. Benim onun her an nerede olduğunu öğrenmem gerekiyor.
Ben sana haber veririm.
Öyle değil. Hani bu telefona bir şeyler kuruluyor da nerede olduğunu gösteriyor ya. Benim öyle bir şey yapmam lazım. Sen biliyor musun nasıl yapılır bu?
Yok.
Cihangir ne olur yalan söyleme bana.
on beş bin dolarını alırım. Karşılığında. Bu aralar abim biraz harcamalarıma laf ediyor. Nefes olur benim için. Varsa ama yoksa sonra hallederiz.
Olur. Tamam veririm ben. Yükleyelim telefonuna. Ondan sonra ben onun her an nerede olduğunu öğreneyim.
Peki abimin telefonunun şifresi nasıl bulacağım?
Simin olayından sonra aramızda anlaşma yaptık. Ondan sonra da şifresi bir daha değişmedi.
Vay be! Kazım Işık bile bazı şeylere teslim olabiliyor ya. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bütün gece seninle uğraştım rüyamda.
Hayırdır inşallah. İyi mi kötü mü?
Kötü Handan. Yani böyle içimden bir ses kötü şeyler olacak diyor.
Ya sen Vedat'tan uzak mı dursan Handan ya? Hem Kazım'la da tanışıyorlarmış falan. Bir de Vedat sürekli seni kandırıyor, sürekli yalanlar söylüyor. Ne olur uzak dur ondan.
Ya bana ne Kazım'dan? Sen kendin için mi diyorsun?
Neyi kendim için mi diyorum?
Ya ne bileyim bir anda Ahmet, Kazım falan sen mi tedirgin oldun değil mi? Arzu falan duyar diye.
Arzu kim?
Ya Vedat'ın karısı işte.
Ya Handan ben ne zaman kendimi düşünerek bir şey söyledim? Sen mutlu ol istedim.
Ya sen tam olarak ne gördün rüyanda?
Boş ver. Ama sen beni dinle, tamam mı? Uzak dur ondan lütfen. Günaydın. Suyun mu bitti senin? Hı? Affedersin.
Aplikasyonu store'dan telefona indir ve kur. Sonra kendi telefonunla eşleyip takip edeceksin.
Her şey hayrıma gelişiyor. Her şey hayrıma gelişiyor.
Macide senden özür dilemeye geldim.
Bir şeyin yok Kazım. Hiçbir şeyin yok. Bu saçmalıklara da ihtiyacın yok. Öldürmeyen şey güçlendirir. Güçlen artık. Ha?
Keşke hatalı olduğum zamanlar da sevebilsen beni. Hoşça kal, Mini. Sana İstanbul'un en iyi kruvasanını aldım.
Nermin Hanım, size kabalık etmek istemem ama.
Dün akşamki bir çıldırma anıydı. Bir sürü şeyin birleşmesi. Birazdan havaalanına gidiyorum. Bir sürede burada olmayacağım. Gelip senden yüz yüze özür dilemek istedim. Seni görünce Sara aklıma geldi. Kullanmam gereken bir takım minerallerden bahsetmişti. Şimdi havaalanına gidiyorum. Sen hatırlıyor musun ne olduğunu? Hay Allah ya. Hayır, telefonum da yanımda yok ki, arabada kaldı. Arabaya indiğimde arayayım desem kesin unuturum ben. Şu sıralar kafam çok dağınık. Senin telefondan arayabilir miyim Sara'yı?
Tabii. Buyurun. Kirpik.
Aa, kirpik cereyandan açılmış galiba.
Ne yapıyorsun ya sen? Aa, kaçıncı bu artık, tamam. Geç bakayım içeri. Aklım çıktı ya.
Nereye gittin sen öyle? Ulaşamadım Sara'ya. Ben onu sonra arabadan ararım. Teşekkür ederim.
Evet Nermin Hanım, buyurun. Sizi dinliyorum.
Yanlış anlaşılma için özür dilerim senden. Kazım'la tanıştığımda ben de senin gibiydim. Bir sürü hayalim vardı. Görmek istediğim yerler, yapmak istediklerim vardı. Böyle küçücük bir bavula sığardı. Sonra aşık oldum. Kocaman bir adam yavaş yavaş yuttu beni. Kazım belki istemeden kolumu kanadımı kırdı ama ben uçamaz oldum.
Buna neden izin verdiniz?
Sen hiç böyle bir adama aşık oldun mu?
Nasıl bir adamım?
Kazım gibi. Hayattan da büyük. Seni yavaş yavaş yutar. Onu sevmekten anladığı sahip olmaktır. Fethetmek. Sonra değerini kaybedersin. O kadar değersizleşirsin ki başıma acaba ne gelecek diye böyle bir köşede beklersin. Acaba yerime kimi koyacak bu sefer?
Benim koyacağını düşündünüz.
Ben şu sıralar ne düşündüğümü biliyor muyum? Görmüyor musun? Darmaduman haldeyim. Sen sen ol Macide. Kendini her şeyden çok seven bir adama sakın aşık olma. Bak Ahmet öyle birisi değil.
Ahmet konusu da...
Ahmet seni her şeyden çok sever. Her şeyden çok önemser. Dün akşam için gerçekten hiçbir suç yok. Onu ben zorladım. Bir dakikasında bile seninle ilgili kötü düşünmedi.
Nermin Hanım, e, kusura bakmayın ama benim işe gitmem gerekiyor. E, biraz geç kaldım.
Senden tekrar çok özür diliyorum Macide. Kendine çok iyi bak.
İyi yolculuklar.